Bugün Minecraft'ta elementlere evrimleşiyorum. Bugün farklı elementlere dönüşüp özelliklerini kullanacağım. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sadece kafam var ve havaya benziyorum. Sanırım şu anda hava elementiyim. Yani çok havalıyım. Oyunun başında olduğumuz için elimizde sadece üç tane yeteneğimiz var. Bu gerçekten çok kötü. Bakalım bu yeteneklerimiz neye yarıyormuş. Şöyle yıldırım gibi bir şey var. Bu ne? Oh, oh! Şu an bunu düşünmeliydim. Yıldırım düşürebiliyorum. Diğer özelliklerimiz de şöyle deneyeceğim. Oh! Uçabiliyorum artık. Çok iyi. Tabii hava olduğum için uçmam gayet normal değil mi? Hop, geri geldim. Bu çok kısa sürüyor. Bakalım başka ne yeteneğim var. Oo, yükseğe zıplama yeteneğim var. Hem de bayağı yükseğe zıplayabiliyorum. Tamamdır, bu yetenekler başlangıç için bana yeterli. Şimdi daha fazla yetenek edinmek için şu köyü araştıracağım birazcık. Hey, kimse var mı? Hey köylü, ne haber? İyi, senden ne haber lan? Benden de iyi, havayım işte. Hava atıyorum falan. Kurabiyemi benim için bulabilir misin? Unutma, ona süt vermezsen sana saldırır. Lan ne alaka, niye kurabiye arıyorum ben? Abi bir kurabiye aramadığımız kalmıştı, şimdi onu arayacağız. Tamam, köyde birazcık dolaşalım. Bakalım bu adamın kurabiyesi neredeymiş. Burada bir tane inek var. O ineğin üzerinde yeteneklerimi test edebilirim bence. Hey inek, kafana yıldırım düşürmemi ister misin? Ne oluyor lan? Al bakalım. <laughs> Aa, bundan çok keyif aldım ama benim canımı azalttı bayağı bir bu. Evet abi, bu köylü abimizin kurabiyesi nerede? Oh, o ne? Çimene benzeyen bir adam var. Dostum sen vorlek misin? Bakalım bize ne diyor? Hey, buraya sadece topraklar girebilir. Defol. Şey ee... Tamam lan, görürsün. Sen bana nasıl konuşursun öyle? Al bakalım. Gerçekten bayağı güçlüyüm he. Aha, elime yeni bir yetenek geldi. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Şöyle test edeceğim. Oo. Hayatımda gördüğüm en saçma yetenek. Neyse, şu madenin içine doğru gidelim. Bu yeteneği test etmek için gayet iyi fırsatlar yakalayabileceğimizi düşünüyorum ve içeride başka topraklar var. Hey, buraya gelin lan. Kafalara bak, çimen kafalar sizi. Kafana toprak düşürsem ne yapabilirsin ki? Al bakalım. Abi o zaman toprak işlemiyor. Bence bunlar toprak olduğu için bunları toprak işlemiyor ama daha fazla toprak belki canını yakabilir. Hop zınk. Oh oh oh. Au, al bakalım. Aa, bu ne? Bir saniye, bu topraklar düşündüğümden daha güçlü. Huh. Hey, al bakalım. <laughs> Toprak üzerinizde işe yaramıyor olabilir ama yıldırımlar yarıyor. Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Hop zınk. Al bakalım. Bir tane. Oh! Al bakalım. <laughs> Ben hava olmaya bayıldım bu arada. Toprak falan olmak istemiyorum abi. Tamam, şurada birkaç tane daha toprakçık var. Hey dostum. Şşt, buradayım. Burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hop zınk. Zınk. Oo, bu ne? Oha, şuna bakın. Etrafında kıskaçlar oluşturabiliyorum. Hey, gel savaşalım dostum. Al bakalım. Dur, vurma. Bir saniye. Al bakalım. Tamamdır. Onu yok etmeyi başardım. Ama hala kafama atıyorlar. Tamamdır, bunu da yok ettim. Ah, hala kafama bir şeyler atıyorlar. Abi, elementleri kullanmakta hiç profesyonel değilim. Au, dur artık be. Bir konuşayım şurada. Tamam, senin için özel bir planım var dostum. Al bakalım. <laughs> Element yağmura bulaşmayacaktınız. Bir saniye abi, şuradaki parkura bak. Ben burayı nasıl yapacağım? Benim sadece bir kafam var. Çok düşünme Yağmur. Bunu da yaparsın. Şöyle atladım. Hop. Aa, lava düştüm daha ilk yerden. <laughs> Bunu görmediniz. Şöyle zıpladım. Tamamdır. üç, iki, bir. Hop, tamamdır. Şöyle geçtim, tamamdır. Şuradaki karşı yere atladım. Abi bence bayağı iyi geldim ha. Şimdi şurada karşıda bir tane blok var. Buraya da atlarsam tamamdır. Şuradan Şöyle oh! Az daha lava düşüyordum. Bir hava olarak lava bu kadar yakın olmak beni çok rahatsız etti. Buradan bir an önce çıkmam lazım çünkü aşırı rahatsız oldum abi. Şöyle merdivenden tırmandım. Ve karşıda da dönenli bir yer var. Buraya da atlamam gerekiyor. Hop atladım buraya da, tamamdır. Şöyle üzerinden hızlıca koşmam lazım. Hop. Eh tamamdır. E abi burada kurabiye falan yok. Şuranın içinde mi? Aa gördüm onu. Dostum arkandayım bak. Hey buradayım. Burada bir tane süt var. Şunu alalım şöyle. Dostum sana süt getirdim. Al bakalım. Hey dur. Ah hala bana saldırıyor bu. Lan ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Ah bundan kaçmam lazım bir saniye. Hop tamamdır, karşıya geçtim. Gelme buraya. Yanarsın. Yanarsın hayır. Aa kurabiye ne oldu? Evet. Köylünün kurabiyesini az önce paramparça ettim. Şuna baksanıza adamın parçacıkları lavın içinde kaldı. Ama neyse benim derdim değil. Ben buradan gidiyorum abi. Tamamdır, çıkmayı başardım. Güzel. Hey bu adam kim? Abi pusuya düştüm. Etrafımı dorpaklar kapladı. Dorpaklar uzak durun benden. Ben bu toprakların kralıyım. Az önce neler yaptığını gördüm. Kızımı bulmama yardım et. Sana daha fazla yetenek vereyim. Ne? Daha fazla yetenek mi? Tamam. Kızını bulmaya yardım ederim. Aa bir şey oldu. Boyum uzadı lan. Aa tipime bakın. Toprak oldum. Aa kafamın üstünde çimenler var. Çok tatlıyım. Dostum ben de artık sizlerim. Tamam şimdi buralar full lav olduğuna göre lav kralı bu tarafta bir yerde olmalı. Bir tane de lav gezerimiz var. Abi lav okyanusundayız şu anda. Nereye gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Ve lav gezerin üzerinde oturmuyorum şu anda. Ona saplanmış haldeyim. Şuna baksanıza. <laughs> Aa şurada bir tane şato buldum. Ateş kralı orada. Ben geliyorum ateş kralı. Şatonun önünde kocaman bir tane yaratık var. Dostum hey buradayım. Oğlum nasıl döndü korktum ha. Bunun bir tane gözü var. Abi biz en iyisi hiç buna bulaşmayalım. Başka bir giriş arayalım. Neredeyse geldim. Hadi. Tamamdır. Dostum dur sen burada. Beni bekle tamam mı? Şekerim benim. Aa lava düştüm hayır. Çok saçma öldüm. Tamam tekrar doğdum. Neyse şuradan içeri girelim şöyle. Hop. Abi yine parkur yapacağım sanırım. Parkur yapmaktan gerçekten çok sıkıldım. Buradan şöyle zıpladım. Burayı çok hızlıca bitireceğim şimdi. Hop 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 hop. Tamam neredeyse çıktım bu arada. Şurada bir tane merdiven var. Şöyle çıkmayı başardım. O ne? Bu beyaz bir şey var. Beni görmedi. Arkasından ona saldırabilirim. Al bakalım. Aa! Oha düşerken vurdu bana herif. Tamam kendisi lavlara doğru düştü. Güzel. Şimdi şurada bir tane alet var. Bunu alabiliriz sanırım. Sanırım bu aletle karşı tarafa geçeceğim. Şunu şuraya şöyle zınk fırlattım. Oh! Oh! Kafamı vurdum. Bir saniye şöyle sallanarak buradan kurtulabilirim bence. Oo dönüyorum. Aa bir saniye. Eh, tamamdır çıkmayı başardım. Örümcek adam beni görseydi büyük ihtimalle yüzüme tükürürdü. Bakalım etrafta ne var? Şurada aşağıda yine deminki düşürdüğüm yaratıklardan var. Böyle gizli gizli aşağı inersem onların kafasına atlayabilirim bence. Abi bunlar çok güçlü gözüküyor. Hey! Tost eamr burada. Tada! Oo! Bu ne? Aa! Aa zehirleniyorum. Tamam onlar benim zehrimle ölmediler. Hala hava özelliklerim var. Al bakalım. Oha ikisini birden yok ettim. Hala çok güçlüyüm. Aa bir tane daha var. Bana bir kere bile vurursa ben yok olabilirim şu anda. Şöyle sen de al bakalım. Aa, önüme umarım o iğrenç yaratıklardan daha fazla çıkmaz. Aha burada da varlar. Hey ateş etme. Ben sadece bir toprağım. Bak. Bekle bekle sana özel bir sürprizim var. Al bakalım. Abi oyunda en sevdiğim yetenek bu arada yıldırım oldu. Abi yine mi var? Yeter artık. Toprak gücümle tanış. Al bakalım. Tamam onu yok ettim. Ve şurada kocaman bir şey var. O ne? <gasps> O ateş kralı. Toprak kralının kızı nerede söyle bakayım bana hemen. Askerlerimi yok etmeyi bırak. Bu diyarda kötü bir kral varsa o da su kralıdır. Benim ateş ejderhamı çaldı ve kızı da o kaçırdı. Nasıl yani, sen kötü değil misin? O kadar askerini yok ettim. Sanırım bu iyi. Şurada kafes gibi bir şey var. Bir saniye, o ne? Seni pis yalancı. Hani kızı sen kaçırmamıştın? Bunun bedelini ödeyeceksin kanka. Hem de yıldırım saldırısıyla. Al bakalım. Gel savaşalım. Gel gel gel. Gel buraya al bakalım. Oh! Oh, bu da ateş atıyor. Hem de bunun ateşleri çok güçlü, ortalığı yakıyor bu. Bulut saldırısı. Oh, bir saniye, bu yanlış saldırı oldu. Uçuyorum. Anam. Tamamdır, geri geldim. Bu saldırıyı bir daha yapacağım. Bu sefer tam kafana atacağım. Al bakalım. Al bakalım. <laughs> Oğlum herif bana saldıramıyor bile korkudan. Lütfen bana dayak atma. Atacağım. Al bakalım. Ne var? Ne var? Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel. Eh. Oğlum bu ölmüyor. Çok güçlü bu. Buna yıldırımla zarar veremiyorum sanırım. Aa, evet. Bu arada bu adamdan iki tane özellik düştü. Şunlara bakın. Böyle test edeceğim bunu. Zınk. Oo. Oo, lazer fışkırtabiliyorum. Hayatımda gördüğüm en iyi özellik. Ateş özelliği ne? Hapşırık gibi ateş püskürtüyorum sadece. Bunun özelliği de buymuş. Tamam, ilk olarak şuradaki kızı kurtaracağım ve bu ateş kralının ejderhasını çalacağım. Beni kurtardın kahramanım benim. Bundan sonra hep yanındayım. <laughs> Tek bir hareketimle, hatta hareket bile etmeden sevgili yapabiliyorum. Çok yakışıklıyım he. Gel kızım, gidelim buradan. Artık ikimiz de toprağız. Bakın bize... Oğlum bana ne oldu? Bir saniye, ben ateşe dönüşmüşüm. Heh, tamam, şimdi köye geri geldik. Ah, o kim? Lan kurabiye bu. Lan kurabiye yaşıyor. Anam tipe bak, çok tatlı. Şuna bakın, çok mutlu gözüküyor. Tamam çocuklar, çok güzel bir ekip olduk. Bir kurabiye, bir çimen ve bir ateş çocuk. Hatta tosta karışık ateş. Şimdi su kralını bulup onu yok edip elindeki ejderhayı alacağız ve ekibimiz dört kişi olacak. Şurada bulutumsu şeyler var. Baksanıza havada garip şeyler gözüküyor. O ne? Çimenlerin arasında değişik yaratıklar var. Sanırım su askerleri onlar. Bunlara baksana, suya benziyorlar. Arkadaşlar savaşmaya hazır olun. Birazdan çok büyük savaş... Kurabiye bir dursana, şurada bir konuşma yapıyorum ya. Tamam, sular bizi gördü. Saldırın. Bir şeyler atıyorlar. Gel lan buraya. Al bakalım. Savaşalım beyler. Kurabiye saldır oğlum. Oo, bizim kıza bak. Uçarak ateş ediyor. Durun çocuklar, uçmayın. Aşağı inin, aşağı inin, düşeceksiniz. Oo, kıza bak. Kız çok güçlü. Ulan siz görürsünüz. Al bakalım. Havadan lazer saldırısı. Aa! Kurabiye iyi misin? Al bakalım. Allah, ben yapmadan kız yok etti bile. Şimdi şuradaki şatoya tırmanmam gerekiyor. Şimdi buraya zıplamak biraz zor olacak. Hava gücümü kullanmam gerekecek buraya zıplamak için. Ah, tamamdır. Hop geldim. Hop tamamdır. Kurabiye de geldi, kız da geldi. Beni yalnız bırakmıyorlar. Hey su! Usludur bak, vallahi kafana lazer atacağım ha. Sen kaşındın lan. Al bakalım. Al. Eh. Bir daha bana asla bulaşma. Zınk. Hadi bakalım. Ee, yetiştim, tamamdır. Tamam, şimdi şuraya zıplayacağım. Hop. Tamamdır, uçma modunu açtım. Şöyle uçarak buraya geldim. Hatta şuraya gidebilirim. Hop buraya geldim, tamamdır. Şimdi şuradan karşıya atlayacağız. Şöyle atladım. Şurada bir tane su var. Vuramazsın ki beni ezik. Al bakalım. Zınk, kafasına ateş düşürdüm. Burada da bir tane su var. Abi ne kadar su var burada. Al. Tam kafasına düşecek. Hop zınk. Tamamdır, bunu da halletmeyi başardım. Kurabiye niye havada uçuyorsun oğlum, aşağı in. Tamam indi. Bakalım bu odada ne varmış. Oh!
Merhabalar.
Su kralı bu. Çocuklar dikkat edin, su kralı bu içeride. Ateş saldırısı. Zınk. Hiçbir işe yaramadı.
Tamam, kız saldırıyor ona. Güzel. Sık, tamamdır, ateş kralını yaktım. Aa, al bakalım seni pis su kralı. Abi ölmüyor bu, çok güçlü. Kurabiye bir şey yapsana, niye gülümsüyorsun oğlum? Çok sinir bozucu. Bir saniye, buna yıldırım saldırısı yapacağım. Al bakalım. Kurabiye! Kurabiye yok oldu. Su kız artık bir şeyler yapar mısın lütfen? Tamamdır, bir şeyler yapıyor. Güzel. Anam! Yarım kalbim var. Tamamdır, öldü. Tam yarım kalbim varken öldü. Ah, teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Su kralından bu arada bir şeyler düştü. Bu ne? Burada da bir şey var. <gasps> Canım kurabiyem ya. Neyse, birazcık atıştırmalık çıktı bize de. Şöyle birazcık yiyelim kurabiyeden. Su ve buz elementini test edeceğim. Al bakalım. Tamam, bu işe yaradı. Kafasına bir şeyler düştü. Ama hiçbir şey olmadı abi, bu ne? Bak benim canımı sıkma ha. Hop. Oo, ne yaptım? Herifi nereye gönderdim? Bunu bilerek yapmamıştım. Abi bu ejderha nerede? Aa, yukarıda. Kafasını gördüm. Tamamdır. Ejderhanın yanına gelmeyi başardım. Abi şuna bakın, devasa. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Burada da düşmanlar var. Al bakalım, sen yan orada. Hop, bu da yansın. Tamam, şimdi şu ejderhayı sürme zamanı geldi. Hop, şöyle bindim. Hadi gidelim ejderha. Aa, bana ne oldu? Oha, baksanıza tipime, suya dönüşmüşüm. Bak şimdi alev püskürteceğim. Oo, şuna bak, çok iyi. Bu köyü de yakacağım ben. Çünkü ben kötü eamırım artık. Su oldum ben. Hop, şöyle evin çatısını falan yaktım. Oha, erittim orayı bildiğin, baksanıza. Burada tavuk var. Gel ejderha, şu tavuğu ye. Nyam. Aa, yedim, baksanıza, çok iyi. Bunu da yakacağım şimdi. Aa, yan pis tavuk. <laughs> Ben kötü tost. Oha, evi kül ettim bildiğin, baksana. Evet, artık su olarak devam edeceğim hayatıma. Ejderha bir bağırma, konuşma yapacağım şurada ya, Allah Allah. Yorumlar kısmında en beğendiğiniz şeyi yazmayı unutmayın. Ben kurabiyeyi, ışık fırlatmayı ve ateşi ve yıldırımı, bence her şeyi beğendim ben ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.